Ömer. Evet, yani bunlar önemli. Peki orayı noktaladıktan sonra e, yani eğer söyleyeceklerim varsa Sadat'a geçelim istersen. Oraya bir değinelim.
Şimdi evet, bunu bir topluca e, e, şu an siyasi, yani Türkiye'nin geleceğine yönetmeye aday tüm siyasi partilerin e, bir yıl sonrası için Türkiye planında bunu önemli bir proje şeklinde koymaları gerekir. Ve e, <clears throat> e, sonuç alıcı şekilde koymaları gerekir. Şimdi tabii SADAT meselesi epeydir tartışılıyor. Biz bunu çok önceleri dile getirmiştik. Bunlar ne yapıyorlar diye. Hatta iki bin on iki yılının Şubat ayında kuruluyor SADAT. iki bin on Temmuz-Ağustos aylarında Suriye'de sınırda bir sürü eylemlilikler var. Eylemliliklere baktığımızda işlerinden çoğu Türkçe konuşuyor. Türkçeleri de şey değil, yani Türkmen Türkçesi değil. Normal Türkçe konuşuyor. Bu eylemin içerisinde çekilmiş videolar var, görüntü kayıtları var. Onları dinlediğinizde, izlediğinizde bunların kim olduğunu düşünmüyor, düşünüyorsunuz. Yani bu Türkler kim? E, devletin böyle bir şey yapamayacağını, yani kendi özel harekatını, polisini, askerini bu tür terör eylemlerine fiili olarak yer alması için sokamayacağını düşündüğünüzde bunların SADAT türü paramiliter yapılar olması ihtimalinin yüksek olduğunu görüyorsunuz. Var. Bizde o tür görüntüler o dönemden kalma arşivi karıştırdığımızda çıkıyor karşımıza.
Ya açık hepsi zaten, Erdoğan imzalı belge var. Yok, tanımıyorum dedi kendisi Adnan Tanrıverdi'yi. Yok ben bilmiyorum dedi. Ya bu kadar olamaz diyorsun ya. Bunun adı ne sence yani sevgili Ömer ya? Sen beraber alıyorsun bir sürü bakanın vesairenin yanında milli güvenlik bilmem nesinin içinde oluyor. Resmi var, fotoğrafı var ve baş danışmanı yapıyorsun ki onu, yani Tanrıverdi'yi, Adnan Tanrıverdi'yi. Sonra da yani hatta bunu da iki bin on sekiz tarihi resmi gazetede yayınlıyorsun. Diyorsun ki bu işte e, ve, ve, yani e, Güvenlik ve Dış Pol-, e, Politikalar Kurulu'nda e, atandığını söylüyorsun. Böyle açık bir şekilde belgeli bu. Ondan sonra da diyorsun ki ben onları hiç tanımıyorum, ilgilenmiyorum diyorsun. Bunu nasıl değerlendirmek?
E, tanıyıp tanımama başka bir şey. Fi, fiili olarak sürecin içindeler. Mesela e, bunların kampları var. Kamplarına giden milletvekilleri var. Kamplarına para aktarılması var. Bunların eğitim var. İşte Adapazarı'nda olduğu, işte Tokat'ta, Amasya'da olduğu söyleniyor. İki bir de Suriye'de olduğu söyleniyor. Suriye'deki kampına giden milletvekillerinin dediğim gibi bu Metin Külükler falan filanlar gitmişler. Sedat Peker'in açıkladığı şeylere göre. Yani e, e, <laughs> Devlet,
Bu arada Metin Günlük Almanya'ya giremiyor, onu söyleyelim. Son süreçte soruşturması sürüyor.
devlet, devlet silahı, devlet
Biz buradan karantinada söylemiş olalım. Söylemiş olalım bu arada.
devletin e, ithal ettiği silahı satma yetkisine sahipler bunlar. İşte gidiyorlar bir başka ülkelere verecektik, anlaşamadık. Niye anlaşamadık? Yani diyelim ki Libya'da Hafter güçlerine silah satarken üçüne beşine mi baktı? Kleşinkov yedi dolar olsun da beş dolara insine mi baktı? Yani böyle saçma sapan açıklamalar var. Önemli olan hangi gücün silahlandırıldığına kararını kimin verdiği. Bunu da zaten A K P iktidarı veriyor. Şunu yapabilirsin, buna yapabilirsin. Yani biz devlet olarak yapmıyoruz ama siz yapın. Yani siz yetiştirin, siz yapın. Nedir o üzerindeki yükü bir kısmen e, atmak, atmaya çalışmak. Bunlar yaptılar. Bunlar sahada karşımıza çıktılar. E, ama ilginç olan tanımıyorum lafı e, Erdoğan açısından da e, artık bir tarihsel dönemin bittiğinin kabulüdür. Yani artık sen siz bir yüksünüz, bir dönem ihtiyacımız vardı. E, birlikte yol aldık, birlikte işler yaptık ama artık değil. Yani e, sizi kabullenmek bile benim sırtımda bir yük anlamına gelen açıklamalar e, yapıyor. Bu önemli. Bu aynı zamanda gidici olduğunu da kabul etmesidir Cumhurbaşkanı'nın. Yani e, giderken de belli yüklerden kurtulmaya çalışma e, hamlesidir diye e, düşünülebilir. E, tabii bu son birkaç yıldır e, Sadat'ın etkinliklerindeki geri, yani küçülmeye de e, bakmak gerekir. Yani hangi ülkeye son birkaç yıldır silah satmış, sevkiyatı var mı? E, kampların hepsi duruyor mu? Son birkaç yılda kapatmış mı? E, yani son birkaç yıldaki eylemliliklerine, hareketliliğine de bakarak bu e, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın reddetmesiyle ilgili tavrını birlikte değerlendirmek gerekir. Bence Erdoğan kendini sıyırmaya çalışıyor bu süreçten ve bu süreçten sıyırırken de üzerindeki yükleri atmaya çalışıyor. Yani gidici olduğunu o da anlamış bence Erdoğan, şey, Recai için. Yani ona göre davranıyor.
Yani bu kadar net diyorsun. Bunun ötesi metesi yok diyorsun.
Şimdi çünkü Recai'cim benim bildiğim bir şey var. Suç ortakları kendilerine en zor satarlar birbirlerine. Yani e, en sıkı dostluklar suç ortağı olanlar arasında geçer, e, yaşanır. Çünkü e, satıldığında her iki tarafta zarar görür. Bunun için daha sıkıdır bağlar, daha da doku sıkı olur. Sadakat vardır çünkü arada. Çünkü ortak bir suç işlenmiştir, ortak bir şey yapılmıştır. Bedeli her tarafa yansır. Ee, bunun için de zor parçalanırlar, zor şey yapılırlar. Eğer bu yapılıyor ise birinin daha büyük bir riski vardır veyahut da daha büyük bir çıkarı vardır. Bunu böyle görmek gerekir. Yani Erdoğan Sadat'ı ortaya atmışsa e, ya büyük bir risk vardır da ya büyük bir çıkar vardır. Yoksa e, niye atsın ortaya? E, niye e, millete e, düşün? SADAT televizyon bulamadı çıkacak. Halk T V'ye çıktı biliyorsun. E, yani bu duruma düştü.
Yani evet, ilginçti. Ee, ben oğlu işte, oğlu değil mi onun? Ee, yani Adnan e, oğlu herhalde.
Evet.
Şimdi peki e, şuna bir gelelim istersen. Şimdi Milletin Sesi mitingiyle bir bütünleştirelim istersen bunu. Şimdi herkes bir şeyler söylüyor. Bir de bu süreçte artık ya yeter kardeşim, toplumun bütünleşmesi, birleşmesi, bir araya gelmesi, bütünlük ifade etmesinin önemli olduğunu düşünmek gerekmiyor mu? Yani en son süreçteki bu millet e, Milletin Sesi mitingi de hakikaten önemliydi diye düşünüyorum. Evet, oraya girelim istersen. Seni dinliyoruz sevgili Ömer.
Evet. Kuşkusuz önemli Milletin Sesi mitingi. Mitingden önce yaşananlar da önemli tabii ki. Yani e, e, Canan Kaftancıoğlu'nun e, siyasi yasaklı hale getirilmesi, C H P'li belediyelere dönük yoğun operasyonların başlatılması ve kademe kademe, basamak basamak e, İmamoğlu'na doğru hamleler yapılıyordu. Bu nedenle de C H P'nin e, İstanbul'da gövde gösterisi yapması anlamlıydı. Bence çok ciddi bir kitle toplandı İstanbul'da. altı yüz bine yakın rakamdan bahsediliyor. Bizim arkadaşlarımız da, İstanbul'daki arkadaşlarımız da oradaydı. İlk defa bu uzun bir süreçten bu yana ilk defa e, coşkulu bir miting gördüklerini, yaşadıklarını.
Adalet yürüyüşünden sonra orada düzenlenmişti biliyorsun. Yani yine bir miting. E,
Kalabalıktan öte coşku farkı da konuluyor. Yani bir umut yeşermesi. Gençlik çok fazlaydı, genç vardı deniyor. Arkadaşlarımızın yorumları tabii bu, oradaki arkadaşlarımızın. Yani adalet yürüyüşünden sonraki süreçteki şeyle biraz daha farklılıklar içeren bir şey vardı. Bir coşku anlamında, iki e, gençliğin katılımı anlamında e, arkadaşlar bahsettiler. Bu ikisi de önemliydi. Artık toplum A K P gibi bir yapıyı taşıyamıyor arkadaşlar. Yani bu fotoğraf çok net ortaya çıktı. Artık e, değiştirin e, her gün bir, biraz daha e, bariz bir şekilde fark edildiği bir sürece e, giriyoruz. Anketler de bunu gösteriyor zaten. Geçen e, bir e, İYİ Parti'nin genel, genel sekreteri Uğur Bey'le biraz konuşma fırsatım olmuştu. İşte sahada biz çok iyiyiz. E, tamam, saha iyi. İki, e, şöyle bir örnek vermiştim ben. E, bu herkesin bulunduğu noktadan hareketle mevcut iktidarı değiştirmeye dönük talep işlemesi gerektiğini söylemiştim. Yani Gezi de böyle bir hareketti zaten.